Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime, sevgili izleyicilerime de sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum. Bakın bu şekilde o kadar güzel ki hem de lezzeti mükemmel patates kroketler hazırladım. Yapımı gerçekten kolay. Verdiğim ölçülere birebir tam uyarsanız benim yaptığım gibi verimli bir sonuç elde edersiniz. 2 adet büyük mutfak tartımda haşlamadan önce tartmış olduğum 1 kiloluk dediğim gibi 2 adet patatesimiz var. Sizler yani küçük patates olacaksa da 1 kilo olarak ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı süt, baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı kimyon, karabiber ve kırmızı toz biber var. 125 gram kaşar var. Bu verdiğim patates ölçülerine tam geldi. Yarım santim olacak şekilde ben dilimleri ayırdım. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi patatesli kısmını yapma aşamasına geçiyoruz. Yarım çay bardağı sütü, baharatları koydum. Kulak memesi yumuşaklığında sanki hani kurabiye yapıyormuşuz gibi kulak memesi yumuşaklığında bir patates harcı elde edeceğiz. Biraz buzdolabında dinlendireceğiz. Şöyle 1 saat kadar olabilir. Veya daha çabuk vaktimiz yok diyorsanız yarım saat kadar da buzlukta dinlendirebilirsiniz. Çünkü ele yapışıyor. Bu yüzden biraz sertleşmesi gerekiyor. Şimdi elimize çok yapışırsa eğer böyle avucumuzun içine galeta unu serpiştirerekten alt kısmının yapışmamasını sağlayabiliriz. Veya yumurtadan biraz hafiften elimizi yumurtaya bulayıp o şekilde de bir hani yapışmamasını sağlayabiliriz. Su ile yapmayın çünkü çok sulu olacaktır. Yani avucunuzu hani elinizi suya batırmayın. Yağ da batırırsanız çok yağlı olacaktır. Zaten yağda kızaracaktır. Yapım aşamasını bakın bu şekilde gösteriyorum. Tamamıyla kaşar peynirlerinin dışarıda kalmaması lazım. Çünkü kızarma aşamasında inanın kaşar peynirleri taşma yapıyor. Ama böyle bakın bu şekilde hatta hafiften taşma yapmıştı. Yani patlama yapıyor. Her ne kadar patatesli kısmı böyle çok sert de yapsak, çok katı da hazırlasak, katlama aşamasında iyice sıksak inanın kaşarlar taşma yapıyor. Ama böyle sıcağı sıcağına hemen elimizde şöyle düzeltince tamamıyla yine düzgün bir şeklini vermiş oluyoruz. Yani tamamıyla da dağılmamış oluyor aslında. Hani elimizde de şekillendirebiliriz kızarttıktan sonra. Turuncu haliyle kalacak. Çok aşırı derecede kızartmayın. Dediğim gibi kaşarlar tamamıyla dışına taşacaktır. En son görüntüsü bu idi. Gerçekten lezzetliydi. Ben tadını beğenmiştim. Kesinlikle sizlere de şiddetle tavsiye ederim ama ölçülerine benim ölçülerime birebir uymanız kaidesiyle. Daha azsanız bu ölçülerimi yarıya indirebilirsiniz veya daha fazlaysanız 2'ye 3'e katlayabilirsiniz. İşte sonuç bu idi. Böyle daha sıcak haliyle elimle zor tuttuğum Sıcak haliyle sizlere en son sunum halini gösteriyorum. Harika bir lezzet diyorum ve ben videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Şu ana kadar abone değilseniz inşallah bu videomdan sonra abone olup benim daimi destekçim olursunuz. Kanalı olanlara ben de geri dönüş yapıyorum kesinlikle. Bana destek verenlere ben de kesinlikle destek oluyorum. Emeğe saygı için sizlerden ricam like atalım ve videomla ilgili sormak istediklerinizi, görüş ve düşüncelerinizi bildirebilirsiniz. Ben de sizlere kesinlikle cevaplandırıyorum. Sorularınızı cevaplandırıyorum. Hoşça kalın.